Nezaket eğitimlerimizde öncelikle davranış değişikliğinin önemine vurgu yaparız. Mesela eskiden Osmanlı'da camların önünde sarı çiçekler olurmuş. Kişi o çiçeği gördüğü zaman o evde bir hasta olduğunun ve geçerken sessiz geçmesi gerektiğinin farkına varırmış. Yani bir sembolle kişinin davranışını değiştiriyorsunuz. Davranış değişince duygu ve düşünce de değişir. Ben bizzat şahit olduğum için paylaşmak istiyorum. Dervişler herhangi bir eşyayı birbirine sunarken onu öperek sunuyorlar. Çünkü ona bir hürmet gösteriyorlar. Orada yine bir davranış değişikliği var. Yerden kalkarken yeri öperek kalkıyorlar. Az önce bu bana hizmet etti, ben ona bir külfette bulundum ve ona hürmeten kendisini öperek yerden kalkıyorum. Bakın, davranış değişikliği çok önemli. Her davranış bir imzadır. Bilmediğiniz bir evraka nasıl imza atmıyorsanız davranışlarınızı da bilerek uygulamak çok ama çok önemli bir ayrıntı. Bu yüzden nerede ve nasıl davrandığınıza lütfen dikkat edin ve farkındalığınız her zaman üst düzeyde olsun.